Kara delikler, evrenin en gizemli yapıları. Kara delikler, evrendeki en gizemli ve ilgi çekici yapılardan biridir. Uzayda bir bölgede o kadar yoğun bir madde birikimi oluşur ki, bu yoğunluk çekim kuvvetini inanılmaz derecede artırır. Bu çekim o kadar güçlüdür ki, ışık dahil hiçbir şey bu bölgeden kaçamaz. Peki, kara deliklerin içinde ve çevresinde neler oluyor? Detaylı bir şekilde inceleyelim. 1. Kara delik nedir? Kara delikler, çok büyük bir kütlenin küçük bir alana sıkışmasıyla oluşur. Bu genellikle büyük yıldızların ölümünden sonra çekirdeklerinin kendi üzerine çökmesiyle meydana gelir. Kara deliklerin çekim kuvveti, olay ufku adı verilen bir sınır içinde o kadar güçlüdür ki, bu sınırdan içeri giren hiçbir şey dışarı çıkamaz. 2. Olay ufku, geri dönüşün olmadığı sınır. Kara deliğin çevresindeki en kritik bölge olay ufkudur. Olay ufku, kara delikten kaçışın artık imkansız olduğu sınırdır. Bu sınırı geçen herhangi bir şey ışık hızında bile hareket etse kara delikten kurtulamaz. Ancak olay ufku dışında olanlar kara deliğin içine bakamaz. Sadece kara delikten yayılan X ışınları gibi dolaylı verilerle bilgi edinebiliriz. 3. Tekillik. Sonsuz sıkışmışlık. Kara deliğin merkezinde, fizik kurallarının çöktüğü ve bilinen matematiksel modellerin işlemediği bir nokta bulunur. Tekillik. Burada, kütle sonsuz bir yoğunluğa ve uzay zaman eğriliği sonsuz bir değere ulaşır. Tekilliğin doğası tam olarak anlaşılamamıştır. Çünkü mevcut fizik yasaları bu aşırı koşulları açıklamakta yetersiz kalır. Einstein'ın genel görelilik teorisi, tekilliği ve kara deliklerin yapısını açıklamakta önemli bir rol oynar. Ancak bu teori kuantum mekaniği ile birleştirildiğinde eksik kalır. Bu nedenle tekillik fiziği hala büyük bir bilinmezdir. 4.4 Uzay zamanın bükülmesi. Kara delikler sadece maddeyi değil uzay ve zamanı da büker. Bu bükülme o kadar yoğundur ki kara deliğe yaklaştıkça zamanın akışı yavaşlar. Bir gözlemci bir cismin kara deliğe düştüğünü uzaktan izlerken cismin zamanla yavaşladığını ve asla olay ufkunu geçemediğini görür. Ancak cisim için olay ufkunu geçmek hızlı bir süreçtir. 5. Hawking ışıması. Kara delikler buharlaşır mı? 1974'te Stephen Hawking, kara deliklerin tamamen kara olmadığını öne sürdü. Kuantum mekaniği yasalarına göre olay ufkunun hemen dışında parçacık antiparçacık çiftleri sürekli olarak oluşur. Bu çiftlerden biri kara deliğe düşerken diğeri dışarı kaçar. Dışarı kaçan bu parçacıklar kara deliğin kütlesini yavaş yavaş azaltır ve sonunda kara delik buharlaşarak yok olabilir. Bu süreç Hawking radyasyonu olarak bilinir ve kara deliklerin sonsuz yaşam süreleri olmadığını gösterir. 6. Kara delik türleri.
Kara delikler, kütlelerine ve oluşum süreçlerine göre farklı türlere ayrılır. Yıldız kütleli kara delikler, büyük yıldızların süpernova patlamasından sonra oluşur. Kütleleri birkaç güneş kütlesi civarındadır. Orta kütleli kara delikler, yıldız kütleli kara deliklerle süper kütleli kara delikler arasında yer alır. Bu kara deliklerin varlığı hala tartışmalıdır. Süper kütleli kara delikler, milyonlarca güneş kütlesine eşdeğer kütlelere sahiptir. Galaksilerin merkezlerinde bulunurlar. Örneğin, Samanyolu'nun merkezindeki Sagittarius süper kütleli bir kara deliktir. Kara deliklerin çevresel etkileri. Kara delikler sadece içerdikleri yoğun maddeyle değil, çevrelerine olan etkileriyle de dikkat çeker. Çevresinde hızla dönen gaz ve toz diskleri oluşturabilirler. Bu diskler, yoğun sürtünmeden dolayı milyarlarca dereceye kadar ısınarak X ışınları ve diğer yüksek enerjili radyasyonlar yayar. Jetler. Bazı kara delikler, manyetik alanlar nedeniyle kutuplarından yüksek hızlı parçacık jetleri fırlatır. Bu jetler yüz binlerce ışık yılı uzaklığa kadar ulaşabilir. 8. Kara deliklerin evrendeki rolü. Kara delikler evrenin yapısında ve evriminde kritik bir rol oynar. Süper kütleli kara delikler, galaksilerin oluşumunda ve evriminde önemli bir yer tutar. Kara deliklerin etrafında oluşan güçlü çekim alanları, yıldızların ve gezegenlerin hareketlerini etkiler. 9. Kara deliklerin içine yolculuk, bilim kurgu mu, gerçek mi? Kara deliklerin içine girmek teorik olarak imkansız değildir. Ancak pratikte bir insanın hayatta kalması mümkün değildir. İçeri giren bir cismin kara deliğe yaklaştıkça artan çekim kuvvetleri nedeniyle spagettifikasyon aşırı gerilme yaşayarak atomlarına kadar parçalanacağı düşünülür. Gelecek araştırmalar ve sorular. Kara delikler hakkında hala yanıtlanmayı bekleyen birçok soru var. Tekilliğin doğası nedir? Kara deliklerin içindeki bilgiyi sonsuza kadar kaybettiğimiz doğru mu? Bilgi paradoksu. Kara delikler diğer evrenlere açılan bir kapı olabilir mi? Bu soruların yanıtları, kuantum mekaniği ile genel göreliliği birleştiren daha kapsamlı bir teorinin geliştirilmesine bağlıdır. Kara delikler, evrenin hem sınırlarını hem de bilinmeyenlerini keşfetmemize yardımcı olan kozmik yapılardır. Bu gizemli fenomenler, evrenin temel doğasını anlamamızda kilit bir rol oynamaya devam ediyor.